Oo, bizim çocuklar yeni ev almış demek ha. <laughs> Gideyim ben de ama yaya olmaz. Dur dur, güzel bir araba bulayım da onunla gideyim. <laughs> Beni fakir sanmasınlar yani. Fakir bebo muyum? Ana şu araba iyi.
Ne yapıyorsun bebek?
Kaçalım bakalım şuradan.
Ana Murtaza bizim arabaya biniyor lan.
O. Aha.
Gel buraya. Ne oluyor lan?
Ha, ne yapıyorsun? Anam indiriyor.
İn lan aşağı.
İndir.
Hadi lan.
Dur. Benim araba.
Yürü git hırsız.
İn bakayım. Ne hırsızı be.
Ana kaçıyor lan, polisi ara.
<laughs> Sonra çıkışta alırsın.
Bak 155'e ararım, içeri attırırım seni.
Ararsan ara, attırırsan attırır be. Hadi gidelim dostum. Vın. <laughs> Sonra bırakırım minibüsü yani. Ne olacak canım 2 dakika aldıysak. Oo, şuna bak. Hey bizimkiler. Vay be. Bizim bebelere baksan. <laughs> Koca bebekler. Bakayım neredeler acaba? Oo, merdivenlere bak.
Oğlum Bebo sen mi geldin?
Anam evet benim.
Ha, bizim çocuklar havuz keyfi yapıyor.
Ha, havuz mu? Keyfi mi? Ben de yapayım ya. Onlar benim arkadaşım.
Aa işte git oradalar. Seni bekliyor. <laughs> Hadi.
Tamam.
Biz bu sayısal lotodan parayı tutturunca zengin olduk Bebo.
Oo, ne şans be. Ulan ben niye şanssızım ya? Şu tipime bak ya. Şu halime bak. Oo çocuklar.
Aa, kim gelmiş?
Ana Bebo hoş geldin Bebo.
Oo bu ne? Jacuzzi mi? Ne bu?
Havuzun yanında jacuzzi.
Oo ne güzel. Ben de girebilir miyim çocuk? Anam ne görüyorum?
Aa, gir gir. Ne kadar rahatlatıcı ya. Bezini de çıkar.
Yok yok girmesin, o osurur. Ha, fakirlere göre değil.
<laughs>
Ne? O zaman ben de şurada takılayım yani. <laughs> Osurmam buraya canım. Havuza osur. <gasps> Denizaltısı mı var bu havuzda?
Havuzumuzda denizaltı var.
Anam nasıl ya? Oy vay be, şuna bak. Ne güzel he. İlk defa böyle bir şey görüyorum. İlk defa da havuzda böyle bir şey görüyorum ha. İleri geri git çalışıyor bu. Anam. Ne oy anam çocuklar bir şeyler oluyor. Bir bakar mısınız ya? Oy oy.
Ya Bebo bozacaksın, in şu denizaltından.
Ya in ya in in.
Ya inmek istemiyorum ya, deneyeyim dedim bir tane. Oy oy. Çok
Of ya, insan böyle fakir arkadaşları olunca böyle oluyor işte.
Evet ya baksana görgüsüz müdür görmemiş midir nedir?
<laughs> Deniz altında önce kim görmüştür ki? Ama denizde gören yani daha iyi olmaz mıydı? Denizde bunu kullanayım en iyisi. Oo, baksanıza saatleri var bak. Oy o hızı muzu ne güzel ya. Oo, bunu ben bunu öğrenme kursuna giderim ha. Arada ödünç alırım, olmaz mı çocuklar? Oo, her yeri görebiliyorsun ha. Yer altından baksana. Ormana açılan manzarada yapmışlar. Vay be. Böyle zenginlik kimin şansına gelir? <laughs> Çok şanssızım ya. Var ya, çok üzüldüm şimdi. Çok gıcık oldum şimdi. Oo, bebek gözlerimle yüzeyim bakayım. Bu havuz nereye çıkıyor? Ana, yükselen havuz. Çocuklar çok güzelmiş ya. Var ya.
Öyle bizi jet ski ile gezdir hadi.
Oo, hadi gezelim bakalım bebekler.
Aha, kardeşim böyle fakir arkadaşlarımız olunca bizi gezdiriyor işte.
Aa! Aa! Böyle gezdirir.
Ne ya? O zaman siz benim kullanmayı biliyorsanız ben çok jet ski kullandım yani.
Hadi fakir hadi konuşma.
Hadi bas gaza bizi eğlendir.
Ha, fakir kabak kafasına bak şunun.
Ne? Bak çocuklar ayıp oluyor ha.
Kabak kabak.
Ha, Ha.
Kabak kafa.
Oo, şurada biraz sürat yapalım ha, sürat yapalım.
Yavaş sür lan fakir.
Ay niye yavaş süreyim ya, eğleniyoruz.
Kabak kafalı fakir. <laughs>
Bak bana öyle demezseniz iyi olur, çarptırırım size ha.
Zaten çarptırıyor.
Ana. Aynen beceriksiz ya.
Ne biçim bu ya?
Bu bizim uşağımız olsun mu kardeşim?
<laughs>
Ne uşağı ya, ben sizin arkadaşınızdım hani.
Aa bak bak Jessica'inden bana su geliyor kafama, çok eğlenceli.
Aa, benim de benim de.
Aynı aquapark gibi.
Aynen ya. Saçlarımız ıslanıyor. Bebo kel olduğu için o bunu anlayamaz.
Evet ya, onun keli ıslanır keli.
<laughs>
Ne diyorsunuz siz ya? Ulan siz var ya görürsünüz. Ben zengin olsaydım size böyle yapmazdım ama ha. Var ya.
Yapardın yapardın, sen daha beter yapardın.
Niye? Ne öyle bir potansiyel mi gördünüz?
Evet evet, değil mi kardeşim?
<laughs> Yapardım ama yapamadım maalesef. Ama bir gün daha da zengin olursam yapacağım, merak etmeyin. Sizin saçlarınızı kazıyacağım. Siz de benim gibi kel olacaksınız.
Kel başa zincir tarak.
Öyle bir şey olamayacağına göre. <laughs> Aynen ne güzel ha. Oo, hadi hızlı uşak.
Bak.
Uşak hızlı uşak.
Ayıp oluyor ha. O zaman ben indiriyorum sizi burada. Ne yaparsanız yapın. Şuradaki bağlantıyı keseceğim şimdi.
Tamam tamam kızma ya.
Dur ya dur tamam ya.
Şaka yapıyoruz, bizim sayemizde Jessica'ya biniyorsun hala konuşuyorsun.
Oo, ne güzel sürüyorum. Benim daha önce de jet ski geçmişim var yani. Binmişliğim var. Hop hop. Ne güzel eğleniyoruz ha. Vay. Benim kelim yanmasın ya. Keşke güneş kremi sürseydik. Ama
Sen niye saçlarını 2-0'a vuruyorsun ki her seferinde?
vururum sana ne, böyle seviyorum ya.
Zaten bizim babamız sayısal lotodan parayı tutturmadı. Hazine buldu hazine.
Ne niye söyledin?
Ne?
Aa tamam sığ mıydı?
Hazine mi?
Bak bak adam şurada ne yapıyor bak sus.
Nereden buldu acaba?
Ona lan Bebo'yla bebekler değil mi lan bunlar? Ona lan hazinemi aldınız lan. Alın lan size.
Ana ne oluyor ya?
Anam!
Ulan bunların babası benim hazinemi çaldılar lan. Ulan bana yapılır mı lan bu? Görürsünüz lan siz gününüzü. Ay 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 ay. Hemen evime gideyim, dersini aldı bu enayiler.
Çocuklar lan bir kalkın, doğru ne oldu ya?
Bebo uyan Bebo.
Bir dakika ya.
Kimdi o ya?
Lan
Sanki arkadan Bay Wilson gibi gördüm ama.
Wilson mu? Vay, Wilson'un ne alaka ya? Niye bize saldırsın ki?
Aha ne bilelim ya, değil mi? Nereden bilelim?
Ben de bilmiyorum ne de olabilir acaba? Acaba senin kabak kafana mı kızdı?
Acaba sizin tabak kafanıza kızmış olabilir mi? Çocuklar burada yani bir saldırıya uğradık. Neden olabilir? Bunu araştırmamız lazım. Hadi gelin.
Ha, ama Wilson mu emin değiliz. Bir bakalım dürbünle istiyorsan.
Emin değilmişsiniz. O zaman bunu gerçekten netleştirelim. Hadi benimle gelin.
Ben bıyıklı bir adam gördüm ama Wilson mıydı? Başka biri miydi bilmiyorum.
Olabilir. Ben de çirkin bir adam gördüm.
Aynen.
Hadi hadi, çok konuşuyorsunuz be.
Bebo'ya benziyordu değil mi?
Evet evet, benziyordur. Hadi binin bakalım.
Sana yani. <laughs> O da çirkin ya o bakımdan.
<laughs> Hadi gel ya. İyi ki de bize bir şey olmadı var ya. Durun ya bekleyin. Ay ay ay.
Hadi kardeşim ya.
Hadi be hadi.
Gene mi altına doldurdun ya?
Doldurmuş doldurmuş gelmiş.
Bunun bezini değiştirme zamanı geldi Bebo.
Ben niye değiştireyim ya, ben sizin uşağınız mıyım?
Ha.
Parayla tutun.
Ana doğru söylüyorsun sen de.
Ya değiştiremiyoruz ki, nasıl? Birisinin değiştirmesi lazım ya. Babama söyleyelim. Ha.
Oy.
Anam Bebo düzgün kullan şu uşak arabayı lan.
Bak her şeyi bana kullandırıyorsunuz. Hem de boş boş konuşuyorsunuz.
E bizim ayaklarımız yetmiyor, ne yapalım?
Çabuk olalım da kim bize saldırdı bulalım.
Anam ne biçim kullanıyor lan ay.
Anam anam anam.
Ay ineceğim.
Senin kullandığın araba bu kadar olur lan.
Tüküreceğim sana püh.
Ha keline tükürdün ha.
Tükürün tükürün, son tüküren iyi tükürür. Çekilin bakayım şuradan. Sizi zengin bebeler. Hah, yoruldum. Hadi çıkın, düşün peşime.
Önce sen bir çık sonra biz çıkalım. Ha, hadi.
Aynen. Önce ben şimdi de.
Hadi kardeşim bayanlar önden.
Aman gelirseniz gelin.
Ha, hu, ha, tamam.
Ana Sen gerçekten altına doldurmuşsun, leş gibi kokuyor.
Ya sus ya, biliyoruz.
Hadi be hadi. Leş kokulu pisler sizi. Gelin bakayım. Nerede bu bize saldıran?
Dürbünle bak bak şuradan gidiyor.
Bakalım.
Bak bakayım kimmiş o.
Anam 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 gidiyor. Susun bir susun. Bakayım. Çocuklar inanamıyorum, gözlerime inanamıyorum.
Kim o kim?
Wilson baksana.
Wilson mı saldırmış?
Aynen aynen.
Ana biz de gidelim ona saldıralım.
Vay.
Oo, evim evim güzel evim. Ulan bebekler, babalarınız benim hazinemi çalar ha. Ben de size böyle saldırı düzenlerim işte. Ana bu bizim oğlan bisikleti değil mi? Ulu orta bırakıyor sonra çalıyorlar ha. Neyse şunu şu eve koyayım bari. Kimse çalmasın ha. Tamam ben geldim.
Hoş geldin. Gel gel.
Aa hizmetli abla. Meyve suyu yaptım. Karıcığım çekil de şu detoks suyunu içeyim ya.
Aa, tamam ben de içiyordum zaten.
Ha sen çekil, bana yaptı o.
Hazır hazır beyefendi, içebilirsiniz.
Tamam tamam bir saniye içeyim şöyle. Hanım çekilsene ya.
Ya içersen iç işte be.
Dur bakayım, bu biraz daha köpürsün şöyle, dur içeriz ya. Vay vay vay, ulan var ya bu bebelere saldırı düzenlemek beni çok susattı ha. Detoks suyumu içeyim de şöyle kendime geleyim. Heh dur ha. Oo, vay vay vay, bu tadı da iğrenç ha, çimen gibi. Oh, oh, gerçekten iğrenç. Kusacağım galiba. Ulan brokoli, çimen suyu ve salatalık turşusu bilmem ne falan. Bunlar ne kadar tadı kötü ya. Aa, hanım ben yukarı çıkıp uyuyacağım ha.
Tamam ben de spora gidiyorum tatlım.
Tamam, bu kadın da her gün spora gidiyor ama sporcu ya. Neyse gideyim uyuyayım bari. Heh. Vay evim evim güzel evim. Yoruldum ya. Heh. Şöyle var ya iyi bir uyku çekelim şurada. Oh, ha. Ay oh.
Hadi hadi çocuklar geldik sayılır. Wilson evi.
Ana saldıralım o Wilson'a ya.
Aynen.
Durun hemen öyle saldırmayacağız. Önce bir girip bakalım. Bir de bunun hizmetçileri falan var ya. Etrafı kolaçan edeceğim ben, tamam mı?
Tamam tamam sen et bakalım. Zaten bu sana saldırdı yani, bize saldırmaz.
Hadi gelin. Tamam da şimdi bak sessiz olun diyeceğim ama senin bezinden leş gibi kokular geliyor. Kokundan bizi bulurlar.
Daha işte bayıldır onun bezinin kokusu bayıldır.
<laughs> Evet.
Ha bak hizmetçi orada.
Aa, tamam bir dakika yukarı çıkalım.
Bak bunun gerizekalı oğlu da burada bak, görüyor musun?
Baksana bisiklete biniyor, evde biniyor. Ne görgüsüz ya.
Ha öyle.
Sizin gibi görgüsüz.
Gerizekalı o biraz.
Hadi gidelim o zaman. Bakayım nerede olabilir? Anam. Şşt.
Ana uyuyor galiba.
Aa, uyuyor uyuyor.
Hazinemi ver bana.
Ne? Ne hazinesi be?
Yok hazine demedi, şey dedi. Hazin son dedi, hazin.
Şşt, durun bakayım. Aa öyle mi dedi? Vay plancı Wilson vay.
Hadi o zaman ne yapacağız?
Bir dakika durun bakalım.
Aman bebekler hazinemi.
Ne? Ne dedi?
Ha, bebekler hazin sonu gördü dedi.
Aa. Evet öyle.
Ha, bu işte bir iş var ha. Anlamadım.
Neyse biz bundan intikam alalım hadi.
Tamam siz susun bakayım, belki bir şeyler daha söyler. <gasps> Dikkat edelim şuradan. Şimdi onun planı varsa benim daha da büyük planım var. Evi dinamitle dolduracağız, tamam mı? Sonra...
Tamam tamam süper plan ya. İyi iyi bu. Bir bunu intikamımızı alalım da bizim hazinemiz hazin son olmasın yani.
Aynen. Sonra aynen.
Allah Allah, ne oluyor ya, buna şaşırdınız mı siz? Aklınızı mı yitirdiniz, garip garip konuşuyorsunuz ya?
Yok ya. Aa, merdiven ne güzel bak merdiven.
Ne biçim çıkamıyorum ben.
Boyun yetmiyor ki senin.
Ha evet ya.
Osuruk kadar boyun var. <laughs> Doğru.
Sanki sizin çok büyük boyunuz var. Gelin şuraya.
Doğru, bizim de boyumuz seninki gibi.
Yok yok, ben şu intikamımı alayım da bu işi çözeceğim, peşine düşeceğim. Hazine midir, hazin son mudur? Saldırıya da uğradım. Etrafta hazine de yok. Zengin de değilim. Bunlar zengin. Olan bana oldu ya.
Bizim babamız hazine bulmuştu ya o şey.
Ne?
Ay şey yani.
Ya vay ya, saçmalıyorsun ha şu an.
Aa, durun çocuklar bakayım, çok önemli bir iş yapıyorum.
Heh, tamam koy koy dinamitleri koy.
Doldurdum doldurdum. Aha.
Kardeşim biz bundan kurtulunca hazine bizim olacak.
Ha aynen ha. Ömür boyu sonsuza kadar.
Aynen bu keriz bebo sayesinde.
Ah tamam. Şşt, susun be, susun.
Tamam tamam sustum.
Aha. Şunları da koyalım, bunları da koyalım. Yani ortada bir hazine mevzusu var ama. Neyse bakalım, öğreniriz. Hadi.
Oo, anam bu ne hanım?
Kaçın. Kaçın.
Yanıyor bura.
Anam kaçalım çocuklar, hadi. Koşun son sürat.
Anam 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 lan ne oluyor lan anam ay ulan kesin o bebelerin işi lan bu. Ulan var ya hem hazinemi çaldılar hem evimi havaya uçurdular. Ulan ben size yapacağımı bilirim. Nerede şu yangın söndürücü ya? Ulan yangın söndürücü nerede? Ulan lan ev yanıyor lan. Lan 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 anam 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 anam. Lan kimse yok mu bu evde? Ulan hayvan mı yaşıyor bu evde ya? Heh, burada tamam şunu alayım. Aman tamam hemen şu yangın söndürücüyle söndür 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 söndür. Şuraları da söndür söndür söndür. Eyvahlar olsun. Ulan bebekler, ulan bebo, ulan senin parmağın sen ne alaka onu anlamadım ki, sen niye saldırıyorsun? Ah şurayı da söndür. Tamam işte ateş söndürdük. Oy lan az kalsın evim gidiyordu lan. Ulan hayvan herifler şu evimin haline bak ya. Her taraf yandı bitti. Ay ne oluyor lan?
Al sana al al.
Al sana hazinemizi bırak.
Al sana.
Lan oğlum siz manyak mısınız lan?
Peşini bırak.
Hem hazinemi çalıyorsunuz. Ulan bunlar da babası, anabası babası gibi ha. Ulan kaçayım ben bari, bu bebelerle uğraşılmaz. Ha, hizmetçi şunları polise ara evimize.
Oo, tamam efendim.
Haneye tecavüz resmen bu. Ay, geliyorlar bize.
Ha yine geldi işte. Ha gel bakalım gel.
Lan basın gidin lan, basın.
Saldır. Ana.
Ha, kardeşim ben bunu tutacağım ha.
Ha tut hadi tut vur hadi.
Lan git, deli misiniz lan siz? Lan arabayla, aa bak bak bu Bebo'nun arabası. Demek ki Bebo da işin içinde. Ulan ben sizden intikamımı almaz mıyım lan? O hazinemi de sizden geri alacağım. Ulan görürsünüz lan siz. Hop şuradan şöyle kaçayım şunlardan önce bir şunları polise tutuklatayım. Sonra da babalarından parayı alırım ben. Ulan ben de hazinemi size getirecek göz var mı lan? Siz mi?
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve karşınıza gelen ekrandan diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.